Herkese merhaba. Bugün fırında, kavanozda yoğurt nasıl yapılır, nasıl mayalanır onu anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bir arkadaşımdan duymuştum. Tereyağı ile yoğurt nasıl mayalanır? Bir deneyeceğiz onu. Küçük bir yarım kiloluk kabımızın içerisinde sütü ziyan etmemek için tereyağı ile fırında hiç üzerini örtmeden, klasik şekilde bezlerle örtmeden fırın içerisinde dört beş saatte nasıl yoğurt yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz öncelikle üç litre süt, bir litreye bir çay kaşığı tereyağı deneyeceğiz. Ben onun için yarım çay kaşığı, yarım litrelik bir kabıma tereyağı, üç litre süte iki yemek kaşığı maya, yani daha önceki yapmış olduğumuz yoğurt, cam kavanozlarım ve diğer kaplarım. Ha, bu arada şu parçayı anlatmayı unuttum. Çoğunuz bilir, süt taşı. E, Sütün taşmaması için içerisine attığımız bir parça. E, Elinizde bunun olması şart değil. Yoksa bakın böyle bir kahve fincanının altını direkt sütümüzün içine de atabilirsiniz. Sütün taşmasını engeller. Ben denedim. Taşmıyor ama yine de kontrol etmekte yarar var. Belli olmaz, taşabilir. Şimdi yapımına geçiyoruz. üç litre sütümüzü tenceremize koyduk. Evet, iyice kaynamaya başladıktan sonra ara sıra karıştırıp havalandıralım. Karıştıralım ki sütün içerisindeki sular buharlaşıp uçsun, gitsinler ki bize koyu, kıvamlı bir yoğurt elde etmemizi sağlasın. O yüzden kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kısıp yaklaşık bir on beş dakika kadar daha kaynamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynamaya başladı. Bu duymuş olduğunuz ses e, tencerenin içerisindeki süt taşından geliyor. E, bakın bastırınca ses kesildi. İşte bu da bize taşmasının önünde. E, bu arada e, sütün mutlaka ve mutlaka e, köy sütü, doğal süt olması gerekiyor. Onu söyleyeyim. E, marketten alınan sütlerle kesinlikle yoğurt yapılmaz.
İkincisi, zamanınız varsa ki ben yaptım. Ee, bir gün önce akşam kaynatıp buzdolabına koymuştum sütü. Şimdi tekrar ikinci kez kaynatıp e, daha çok e, kaymaklı, daha iyi olsun, daha koyu olsun diye bu şekilde ben ikinci kez e, sütü kaynatıyorum. Ama bu şart değil. E, tek seferde e, de yapabilirsiniz. Bu ilk kaynamaya başladığı zaman altını ocağın kısıp on beş dakika daha, yaklaşık on beş dakika bu şekilde ara sıra karıştırarak kaynamasını bekliyoruz. Evet, sütümüzü kaynattık, e, kapattık altını, soğumasını bekleyeceğiz. E, bu e, soğuma olayı e, çoğu yerde, hatta tamamen e, parmağımızla klasik yöntemle e, iyice ılıdığında e, parmağımızı koyacağız. sekize kadar sayacağız. Eğer elimizi dayanabiliyorsak mayalama derecesine gelmiştir diye anlatılıyor. E, fakat e, ben buna inanmıyorum. E, çünkü herkesin acı eşiği farklı. Siz sekize kadar tutabilirsiniz. Ben yüz sekize kadar tutabilirim parmağımı. E, o yüzden en garantisi şu şekilde çok basit derece alıp dereceyle mayalamak. Eğer işi garantiye almak istiyorsanız dereceyle mayalamanızı tavsiye ederim. Bu da yoğurdun mayalaması için kırk iki ile kırk beş derece arasına kadar soğuması gerekiyor. Şimdi sütümüz soğusun, dereceyle bakacağız ve mayalamaya başlayacağız. Tabii ki sıcaklığı derece ile ayarlama işi bizim gibi her zaman yoğurt yapmayan acemi kişiler için geçerli. Büyüklerimiz, annelerimiz yıllarca derece kullanmadan parmaklarıyla kontrol ederek çok güzel yoğurtlar yaptılar. Fakat onlar tecrübeli. Siz de tecrübe kazandığınız zaman bu serçe parmağınızı batırarak yoğurt mayalamayı öğrendiğiniz zaman dereceye gerek kalmayacaktır. Benim biraz önce söylemek istediklerim bizim gibi acemiler için. Bu arada e, sütümüz soğurken, e, ılımaya aldığımız sütümüz e, soğumaktayken biz maya için çıkardığımız yoğurdumuzu e, iyice e, çırpıyoruz. Pürüzsüz hale getiriyoruz. Daha içerisine e, ılık sütten koymadık. Bu mayalamak için kullandığımız yoğurdu daha önceden süt kaynarken çıkartın ki oda sıcaklığına gelsin. Bu da çok önemli. Mayamız oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir diğer deneme yapacağımız e, kabımız tereyağı ile mayalayacağımız kabımız içerisine de tereyağı koyuyoruz. Birazdan ılımış olan sütümüzle devam edeceğiz.
Evet, sütümüz istediğimiz sıcaklığa gelmek üzere. Bu arada fırınımızı ayarlıyoruz. yüz, yüz elli derece beş dakika ısıtıp kapatacağız fırınımızı. Evet, sütümüz kırk dört buçuk derece civarı. Şimdi burada bırakıyoruz. Çünkü mayalama işlemine başlayıncaya kadar bir derece daha düşecektir o. Yani kırk iki ile kırk beş derece arası ideal mayalama sıcaklığı. Şimdi hemen bu deneme yapacağımız tereyağı ile mayalayacağımız kabımıza çok az bir süt koyup onu eritiyoruz. Zaten çok çabuk eriyecektir. Tereyağımız eridi. Şimdi üzerini sütle dolduruyoruz. Sonra da çok hafif bir şekilde şöyle karıştırıyoruz. Evet, şimdi normal mayalama işlemine geçelim. Bu tereyağıyla denememizdi. Şimdi diğer kabımıza da, içinde yoğurt olan, maya olan kabımıza da çok az bir kepçe kadar koyup iyice karıştırıyoruz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra mayamızı tenceremizin içerisine koyuyoruz. Maya ile sütü şöyle hafiften karıştırıp yediriyoruz. Şimdi kaplarımıza koymaya geçeceğiz. Sırayla önce bu kabımızı ve sonra kavanozlara koyacağım. Şimdi bir elimde kamera olduğu için zor oluyor. Ben doldurduktan sonra devam edeyim. Evet, gördüğünüz gibi kaplarımıza koyduk. Şimdi hiç vakit geçirmeden fırınımıza koyuyoruz. Fırınımızın en alt kısmına yakın bir yere koyduk. Daha önce de söylemiştim. yüz elli derecede beş dakika ısıtıp kapatmıştık fırınımızı. Şimdi kapatıp yaklaşık beş saat de yoğurdumuz olacaktır. beş saat sonra görüşmek üzere.
Evet, beş saatte oldu. Yoğurtlarımızı çıkardık fırından. Şimdi fazla sarsmak istemiyorum. Sanki bu tereyağlı da olacak gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi hiç vakit geçirmeden dolaba koyuyoruz. Ağızları açık, bu önemli. İlk iki üç saat ağızları açık olarak buzdolabımızda duracak. Daha sonra ağzını kapatıp en az kullanmadan önce on iki saat, hatta imkanınız varsa yirmi dört saat hiç ellemeden buzdolabında bekleteceğiz. Evet, yoğurtlarımız yirmi saat oldu dolapta. Yaklaşık yirmi saatten beri dolapta bekliyor. Ağızları kapalı bir şekilde. Ee, şimdi deneme yapacağız. En çok merak ettiğim bu e, tereyağı ile yaptığımız yoğurt. Bakalım beni şaşırtacak mı? Olmaz demiştim ama sanki bakın dökülmüyor ama şimdi kaşıkla alınca belli olacak. Aa, evet. Kesinlikle tereyağı ile yoğurt mayalanır. Gördüğünüz gibi bakın, taş gibi harbi yoğurt olmuş. Yani ben yanılmış oldum. Bundan sonra evde maya bulunmayınca, evde mayamız olmazsa e, tereyağıyla çok rahat bir şekilde yoğurt yapabiliyoruz demek ki. Şimdi aslında hepsini bozmak istemiyorum. Diğer yaptığımız yoğurtları göstereyim. Onlar da olmuş taş gibi. Bakın. Hatta şuna, ben bu tereyağlı yoğurdu daha çok beğendim. Üzerindeki sarılık tereyağının rengi. Herkese afiyet olsun.